Mesela şöyle bir duruyorum ama farklı bir beyin olması lazım. Klasik bir şey mi ya bu? Hani cipsi alırsın. Benim ilk göz ağrım. Alıp çıkartıp benim bebeğim. Güldür, güldürecek bir şey yok. Bak şu anda tebessüm, tebessüm içerisindesin. Hafif bir gülümse zor değil ki. Yani gülmek bulaşıcı bir şey yani. Hak, haklı değil miyim? Ama ben gülmüyorum. Ben güldürmek istemiyorum ya. Ben ciddi. Çık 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 çık. Oo. Çık çık çık. Balon patladı. Çık. Onun şurasını alacağım. Bunun burasını al. Gerek yok. Şunu bir izleyin de nasıl oluyormuştu böyle farklı bir şey gördünüz mü daha önce falan. Ya bana ne ya, bana ne yani. Ekmek arası dediği zaman pratik bir yöntem. Hemen onun malzemelerini de söylüyorum. Yarım ekmek, iki dilim domates yuvarlak kesilmiş. Pardon, düzeltelim, aynen düzgün şey yapalım. Devamlı daha da ileri, daha da ileri, daha da ileri, daha da ileri. Beyaz peynir ama beyaz peynir ezine olursa daha lezzetli olur. Ezine beyaz peynir. Pul biber ve ayçiçek yağı, yani sıvı yağ. Ama çalıyor yani, dinliyorsun yani. Dırı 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 dırı. Sırayla gitmek lazım. Şimdi her şey at, karman çorban ye, tadı çıkmaz. En önemli kısmı şurası. Ekmeği dediğim gibi kestik. Peyniri elimizle böyle yarım ekmeğin içine dağıttık. Ondan sonra sen bir başkasınınkini örnek alma ya da bir başkasınınkini kabullenme yani. O burada yaşıyor, ben de orada yaşıyorum. Yani o burada yaşıyorsa ben de orada yaşayacağım. Ya onunla beraber zamanımı geçireceğim. Bana ne kardeşim, git sen. Sen git başka yerde yaşa. Ben sen başka yerde yaşa. Ben burada yaşayacağım. Veya siz burada yaşayın ya, ben gidiyorum yani. Siz burada yaşayın, ben gidiyorum. Siz burada yaşayın, ben gidiyorum. Ya şaşkınlığı ve yoksa benim acılarımla dolu bir yurdum var. Kralın son sözlerini iyi dinleyin. Yalnız bir kurmacası var içinde. <coughs> Hastalık sardı. Gidiyorum ben artık. Vicdanıma seslenmek istiyorum. <laughs> O hak ediyor. <laughs> Ya bunu git tiyatroda izle zaten. O tiyatroda olan bir şey.
Benim dediğim dizilerdeki oyunculuk da çok saçma bir şey. Bir dizide oyuncusun. Canlandırmak istediğin sahneyi sana diyorlar ki böyle yap. Şunu okuyacaksın, şunu söyleyeceksin, şöyle yap. Zannediyorlar ki oyuncu oynuyor. Oyuncu oynamıyor. Oynayan oyuncular farklı var. Oynayan oyuncular var. Ama tüm karakterleri yönetmenler yönetiyor. Kalk. Kalk git. Yeter artık. Kalk git lütfen. Tekrar vurgulamama gerek yok yani. Ben farklılık içerisindeyim. Bir türlü yerinde durmuyorsun. Nedir senden çektiğim yeter artık. Vicdanına söylüyorum. Sustur kendini. Zincirlerini kır ve otur yerine. Küstah. Böyle arıyorum. Nerede? O farklılık nerede? Nerede? Ondan sonra sıvı yağ. Sıvı yağ da ne kadar biliyor musun? Bir tatlı kaşığı. Şimdi bir tatlı kaşık oldu bu ne derler? Aa, bu neymiş falan. Ee, iki buçuk tatlı kaşığı sıvı yağı böyle Z şeklinde süre süre, yani Z ama hiç bitmeyen Z gibi böyle süre süre dağıtıyoruz. Hatta tekrardan yukarı doğru Z şeklinde çıkabiliriz.